Herkese merhabalar arkadaşlar. Gençler Birliği Fenerbahçe maçına hoş geldiniz. Fenerbahçe'de biliyorsunuz Jose Mourinho'yu gönderdi, kovdu. Bugün az önce itibariyle 1-2 saat önce Kerem Aktürkoğlu transferini açıkladı Fenerbahçe. Kerem artık Fenerbahçeli diyebiliriz. Bu maçta vereceği reaksiyon çok önemli Fenerbahçe'nin. Zeki Murat Göle ile çıkacak maça. Fenerbahçe'nin kadrosunu saymaya gerek yok. Zor bir maç olacağını söyleyeyim. Ben Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Çok tehlikeli geldi bu arada Fenerbahçe arkadaşlar. Maç şimdi başladı. Bakalım maç içinde ne olacak merak ediyorum. Ben maçı Fenerbahçe'nin zor da olsa 2-1, 2-0 falan kazanacağını düşünüyorum. İlk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorumu sola çekip hype puanı mutlaka verin. İlk yarıda maç içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kurtardı. Fred'den sağ kanada gönderilen top. İrfan bıraktı. Sağ kanada Oğuz'da. Hanutek karşısında. İrfan yanında. Oğuz yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru bir anda. Karambol gol!
Puh, Allah kahretsin sizi be.
Top ağlarda gol!
Böyle saçma sapan bir gol yenir mi ya gençler ya?
14. dakika. Kale sahası içinde yeni transfer Nene.
Hiçbir şey yokken gol yedi ya Gençler Birliği. Bu ne saçma sapan iş ya?
Başkentte Fenerbahçe 1-0 önde.
Abi böyle bir salak saçma hareket yapılmaz ya.
En-Nesyri yükseldi bu noktada.
Lan adam zaten vuramayacaktı.
Kanattan kanatlandı.
Neyin derdindesiniz ya?
Kale sahası içinde Nene ve gol sevinci. Nene'nin golü başkentte Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor.
Abi vallahi var ya şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi arkadaşlar.
İşte Fred. İrfan böyle bıraktı. Oğuz Aydın yaptı ortasını.
Şuna bak.
Nesyri açtı. Nene kale sahası içinde müdahalede bulundu ve top ağlara gitti.
Vallahi saçma sapan iş ya.
Başkentte Fenerbahçe tribünleri ayakta.
Abi şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Ya bak.
İşte Oğuz, işte ortası.
Ya nene de inanmıyor ya.
Savunma uzaklaştıramadı.
Rastgele denk getirdi. Vallahi rastgele ya.
Nene dokundu.
Gençler Birliği oyuncu niye uzaklaştırmıyor anlamadım ki ben.
Gökhan Akkan ve top ağlara gitti. Nene'nin golü ve Nene'nin gol sevinci.
Nene'nin attığı gol arkadaşlar. 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Nenesi, dedesi, babası atıyor vallahi, hiç acımıyor.
Fenerbahçe yeni transferin Nene'nin attığı golle 1-0 önde.
1-0 önde gençler. 1-0 önde Fenerbahçe.
Çağlar pasını verdi. Archie Brown hareketlendi. Yaptı ortasını içeriye. Bir dokunuş.
Allah kahretsin ya.
Gol!
Dakika 35 yemin ediyorum hiç pozisyon olmayacak diye yatıyorum burada.
35. dakika başkentte Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor.
En-Nesyri attı ikinci golü. Az önce bir de adama kazma dedik. <laughs> Şaka gibi ya. Vallahi pozisyon olmayacak yerden gol yedi Gençler Birliği.
Sol kanada açılan top Archie Brown ceza sahasına mükemmel gönderdi.
İlk gol de aynı. Şaka gibi. Bu Gençler Birliği çok kötü arkadaşlar.
En-Nesyri bu kez bekledi.
Bu Gençler Birliği böyle ligden düşer söyleyeyim. Berbat durumda Gençler Birliği.
Dakika 35.
Yani ne top yapabilecek oyuncusu var, ne top tutabilecek, ne hızlı kanat yok yani.
Yusuf En-Nesyri. Klasik gol sevinci.
Hareketlere bak En-Nesyri'nin.
İşte En-Nesyri. Golünü attı. Secdede şükrediyor. En-Nesyri.
Archie Brown al da at demiş resmen.
İşte gol farklı farklı açılardan ekranlarınızda. Archie Brown, En-Nesyri.
Sağ ayağının içine adeta havada bekliyor dokunmak için.
Vallahi çok güzel vurmuş ha bu arada.
İşte izliyorsunuz.
Ya kalecinin yapacağı hiçbir şey yok burada zaten.
Kaleyi böyle gönderiyor ve Gökhan Akkan'ı böyle mağlup ediyor.
Archie Brown nefis kesmiş arkadaşlar.
En-Nesyri.
Yani güzel gol. Bitti maç. Zaten ilk golde de bittiydi. İkinci golde de bitti. Arkadaşlar ilk yarı dakika 36 2-0 oldu Fenerbahçe önde. 4'ler 5'ler böyle.
Gökhan.
Neyse bakalım devam edelim ne olacak göreceğiz.
Alvarez karambol var. Kale sahası üçüncü gol geldi.
Abi bu nasıl bir şey ya? Üçüncü gol oldu.
Gol geldi yine En-Nesyri.
50 tane atar inşallah Fener bu Gençler Birliği'ne ya.
Kale sahası içinde golcü bekliyor, top golcüye geliyor.
Bu nasıl bir şey oğlum, böyle basit? Amatör top mu oynuyorsunuz siz?
Golcü topu ağlara gönderiyor.
En-Nesyri 2'ye attı. Kendi ikinci golünü attı.
40. dakika.
Böyle bir saçma sapan hiç görmedim. Ömrümde görmedim daha.
Kendisinin de beklemediği bir an.
Bu kadar basit.
Topu önünde bir anda bulunca hemen kaleyi düşündü.
Abi çık ya. Vallahi billahi çık. Siz sağdan çekilin ya. 3-0 bitsin bari.
Ve topu ağlara gönderdi. Yusuf En-Nesyri. Farkı 3'e çıkarıyor.
Bakayım nasılmış.
Fenerbahçe başkentte.
Offside yok. Oğuz offside değil.
İşte yaşananlar.
Offside de yok. Hanusek bozuyor. Resmen gol.
En-Nesyri
Yani şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Şu an sinirlerimle oynuyorlar benim ya.
ceza sahası içinde
Vallahi sinirlerimle oynuyorlar ya.
topu böyle alana gönderiyor. Edson Alvarez dokunamadı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Savunma uzaklaştırmak istedi.
Dakika 40. 3-0 öne geçti Fenerbahçe. Böyle devam ederse Gençler Birliği 5'e 6 yer.
En-Nesyri'ye pas oldu. Ve En-Nesyri
Offside diyor. Ne offside? Kendi oyuncum bozuyor.
topu böyle alana gönderdi. Farkı 3'e çıkardı.
Devam devam yemeğe. Devam. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Gençler Birliği 0, Fenerbahçe 3.
Topu aldı. Kırmızı
Zerre top oynayamıyor Gençler Birliği. Bu takım ligden düşer söyleyeyim.
Gençler Birliği 3.
Daha 4. hafta olabilir. Hiçbir oyuncusu yok. Net söyleyeyim yani böyle ofansta, defansta hiçbir varlık göstermiyor. Yani ligdeki bütün takımların maçlarını izledim ama bu kadar kötü top oynayan başka takım görmedim. Buradan Gençler Birliği taraftarları da kusura bakmasın. Gerçekler acıdır. Gerçekten hiç beğenmedim. Hiçbir mücadele etmez mi insan? Hiç mi mücadele etmez? Bu kadar defansta, ofansta zayıf. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Mutlaka yorum atınca sol tarafa çekip hype puanı verin. Abone olalım arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gençler Birliği Fenerbahçe ikinci yarısından tekrardan birlikteyiz. Hiç aslında keyifli değilim, öyle bakmayın. Moralim bozuk ama yapacak bir şey yok. Zaten Fenerbahçe kazanacaktı. Gençler Birliği inanılmaz kötü oynuyor. Gerçekten inanılmaz kötü oynuyor. İkinci yarı şimdi başladı. Videoyu like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Lütfen hype puanı verelim. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Zarif bir çalım attı. Oğuz'a bıraktı. Oğuz topla hareket halinde. Oğuz süratli. Gençler Birliği alanın ortasına pasını verdi Nene. Nene'den sol tarafa. Archie Brown ceza sahasına. Archie Brown dışarıya.
Üf! Archie Brown inanılmaz geldi sol kanattan arkadaşlar.
51. dakika.
4'e atıyordu Fener. Fener iyi geliyor bu arada.
Organize sağlam elit paslarla hızlı çıktı Fenerbahçe.
Gençler Birliği top oynayamıyor zaten. Dakika 64 Gençler Birliği bir tane atabilecek mi?
Gökhan yapıyor ortaya ceza sahasına. Kafa vuruşu.
Aha.
Kaleden
Aa, attı Gençler Birliği. Helal olsun.
<laughs> Şaka gibi Goutas attı.
Dakika. Topu ağlara gönderiyor.
Onu da atamıyorlardı da neyse.
Geliyor. Goutas.
3-1 oldu arkadaşlar.
Dakika 64.
Dakika 64. Gençler Birliği golünü attı, 3-1 oldu.
Gençler Birliği farkı 2'ye indiriyor Goutas. Livakovic'ten dönen topu ağlara gönderiyor Goutas. İşte Goutas yaptı ortasını ceza sahasına.
Adam hem kendi vurdu. Dönen topa diğer oyuncu vurmuş arkadaşlar.
Kafa vuruşu Livakovic, dönen top Goutas.
Kafayla vuran kim? Onu görmedim. Dönen topu Goutas diziyle tamamlıyor. Vallahi tamamen şans.
İşte farklı farklı açılar.
Doğru diyor.
Zor pozisyonda kelle vurdu.
Baksana. Bomboş.
Livakovic kurtardı.
3-1 oldu.
Dönen topta Goutas topu ağlara gönderdi.
Bakalım devam edelim arkadaşlar. 4-1 falan biter herhalde.
Geldi. Traore süratli nereye çalım? Traore içeri girme hazırlığında. Traore dışarıya attı.
Yamuk ayaklı Traore.
Adama Traore.
Arkadaşlar son 90+4 Traore vurdu.
90 artı 3 bitti.
Dışarı attı.
90 artı 4. dakika.
Yani iki takım da zevksiz. İki takım da top oynama derdinde değil.
Fenerbahçe
Fenerbahçe kazandım diye oynamıyor zaten. Gençler Birliği'nin gücü yetmiyor.
3 puanı hanesine yazdırmak üzere son saniyeler.
Çok ilginç ya. Bitti maç. İkinci yarı sıkıldım gerçekten, uyuyasım geldi.
Başkent deplasmanında ilk yarıda bulduğu gollerle Gençler Birliği karşısında 3-1 önde.
Ya video çekmeyecek olsam inan uyurdum yani. O kadar. Gerçekten uyurdum.
Son düdüğü çaldı, maç bitti.
Arkadaşlar maç bitti. Maç sonucu Gençler Birliği 1, Fenerbahçe 3.
Gençler Birliği 1, Fenerbahçe 3.
İkinci yarı tamamen zevksizdi.
Maçın sonucu Fenerbahçe 3 puanı
Uyuyasım geldi. Dediğim gibi video çekmeyecek olsam inanın uyurdum. Maçın adı En-Nesyri. İyi top oynadı. Defansa falan da geldi top almaya. Helal olsun. İyi performans. Gençler Birliği bu performansla ligden düşer. Ligin daha çok başları ama gerçekten çok kötü takımları var. Adam eksiltebilecek topçusu yok. Orta sahada topu alıp takımı yönetebilecek oyuncusu yok. Santraforu yok. Yani Fenerbahçe kolay kazandı. Teknik direktörsüz çıktı. Daha doğrusu teknik sorumluyla çıktı maça. Zeki Murat Göle. Bakalım Fenerbahçe'de kim gelecek? İsmail Kartal mı? Adaylar var. Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, artık kimi getirir bilmiyorum. Fenerbahçe kazandı arkadaşlar 3-1. Milli takım arasına giriyoruz 2 hafta. Daha sonra lig tekrar devam edecek. Milli takım maçlarını da çekmeyi düşünüyoruz bu arada. Bir sonraki maç Beşiktaş maçı olmayacak arkadaşlar. Çekemeyeceğim Beşiktaş maçını. Artık bu saatten sonra 2 hafta sonra diğer maçları çekmeye devam edeceğiz. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'de bakalım nasıl performans gösterecek arkadaşlar. Video bitti. Videoya like atmayı, yorum atmayı, yorumu sola çekip hype puanı vermeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki maç Türkiye Milli Takım maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.